Merhabalar. Ispanakları hazırladığımız fide toprağının içine viyollere ekmiştik. Bugün 10. gün ıspanaklar çimlendi ve gelişiyorlar. Bunu da size göstermek istedim. Gayet sağlıklılar. Toprağa dikeceğimize evde küçük dar viyollere diktim ki bunları her birini küçük az yerlerim var. Saçma tohum saçma yerine ufak ufak dikeceğim bunları. Evet, bereketli olsun. Merhaba arkadaşlar. Saksılardaki toprağımızdaki biber köklerini söktük. Onu şu şekilde çapa aletim var benim, biliyorsunuz. Bir bahiste anlatmıştım. Bunun minyatürünü yaptım. Toprağın üzerindeki yabani otları falan çok güzel temizliyor bu. Şimdi ıspanak fidelerimiz bunlar. Ispanağın fidesi mi olurmuş demeyin. Eğer ev ortamında falan dikiyorsanız zamandan tasarruf, daha sıcak bir ortamda çimlenmeyi sağlayıp toprağa aktarabilirsiniz. Bir tane diktim. Şöyle bir plastik parça yapın. Bu fide boylama aparatı diye anılıyor. Ancak çok pahalı. Ben kendim plastikten kendim yaptım, yoğurt kabından. Amacı şu, ucunu hafif sivriltiyorsunuz. Viyolün tam kıyısından dibine kadar batırıyorsunuz ve elinizin de yardımıyla şu şekilde fideniz çıkıyor. Parmağınızla şöyle yardım ediyorsunuz ve fideyi dikiyorsunuz. Bir daha yapalım. Batırıyorsunuz. Fide çıkıyor. Biraz aralıklı dikelim ki yaprakları büyük olsun ıspanaklarımızın. Direkt saksıya da dikebilirdik. Ama akşamları 4 dereceye 5 dereceye düşüyor. Kökler biraz daha sıcak ortamda gelişmelerini tamamlasınlar diye bu yıl böyle bir deneme yaptım ben. Yani ıspanak fidesi olur muymuş? Olurmuş.
Evet arkadaşlar, yapmaya devam ediyorum. Bu biraz da kendinize iş arıyorsanız, özellikle böyle sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde güzel bir oyalanma yöntemi ev ortamında. İstesek bahçeye gidebilirdik ama gitmedim. İzin var çünkü bizlere. Ziraatla uğraşanlara izin var. Bahçede gıdılanıyorum gördüğünüz gibi. Bu bahiste de size ıspanak fidelerini toprağa aktarmayı göstermiş oldum. Çok basit. Diplerinde hava kalmayacak şekilde bastırın. Onlar toprakta iyice köklenmeye başlayacaklardır. Bir ipucu şu: toprağı dikim yapmadan evvel suluyoruz, ıslatıyoruz, nemlendiriyoruz yani. Evet arkadaşlar, bu saksıları olduğu gibi ıspanak döşeyeceğim. Fidem bol. Bitince de yeniden fide yaparım. Evet. Selam sevgilerimle. Bereketli olsun sizlere. Merhabalar. Ispanaklarımızın fidelerinin dikim işlemini bitirdik. Onu da size göstereyim istedim. Bunlar yeni dikildikleri için biraz az canlılar. Çünkü şaşırdılar. Toparlanacaklar. İnşallah bize güzel ürün verecekler. Burada da yenilediğim maydanozlarım var. Evet arkadaşlar, bu da değişik bir ıspanak dikimi çalışması. Direkt toprağa da dikebilirsiniz. Ben bu yıl bunu denemek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Bereketli olsun.